Ananı avradını. Gördün mü ne oldu?
Osmancım ne yapıyorsun hayatım?
Hayatım derken
İntihar ediyordum.
Araba sen atlayınca arabanın burnu dikildi.
yok aşkım. Mini bizon olur. Mini bizon. Bizon da var, mini de var.
Tamam, bir kişi var mı? Bir kişi kaldı. İki kişi var. Tamam.
Bir kişi var diyor, bir kişi var diyor.
Bir kişi var mı?
Salak. Şunu yumrukla. Yumrukla. Yumrukla.
Watch out! Watch out!
Vay adi vay. Ben de diyorum ki bunlar niye ölmedi ya? Nasıldım, beğendiniz mi?
Çok iyiydiniz. Süper ötesi, perfecto. Araba geldi.
Ana.
Yok ya.
Oğlum bir kit basak bir gidin ya. Manyak manyak hareketler.
<laughs>
Osman şu arabaya bir de.